Hocam yeni kayıt gelmiş.
Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Kaçlısın sen?
iki bin on üç hocam.
iki bin on üç mü?
Evet hocam. Bizimkiler beni biraz geç kaydettirmiş.
Sizinkiler seni unutmuş oğlum lan. Seni gördü mü sizinkiler hiç?
Bazen
Gördüm yani.
Hocam Yamancan nasıl acaba? Forvet oynar mı bu sene? Ne diyorsunuz?
Messi.
O kadar iyi ya.
Messi ya. Yamancan götünü kaldırsın da önce. Deli aslan mı oğlum? Elin cebinde geziyorsun ya. Şurada annem babası sizi izliyor. Para veriyor bunlara. Yaz. Bak hiç heves göremiyorum ha. İsteksizsiniz çocuklar. İstekli olun biraz. Bak böyle olursa maç yaptırmayacağım. Sizin zamanınızdan gidiyor. Maç yaptırmayacağım. Maç yok bugün. Size ceza. Maç yok. Efe gel buraya. Oğlum senin adın Efe mi? Git o zaman. Git. Sırıtma oğlum, sırıtma.
Hocam başkan geldi ama.
Tamam, tamam. Enes sen de devralıyorsun. Tamam, maça devam, tamam mı kanka?
Hocam ya Yamancan sol ayak mı sağ ayak mı biz anlayamadık.
Ben de anlayamadım abi. Kimse anlayamadı. Enes'im şunlara.
Hocam bizim Yamancan'ın kolu çok ağırmış. Çıkıyoruz biz hocam.
Dinlensin abi. İyi dinlensin, bol bol dinlensin. Tamam.
Tamam hocam.
Benim bütün bağlarım kopmuş. Antrenmana hala çıkıyorum ben.
Hangi bağların hocam?
Ankara'nın bağları. Kopmayan bağ mı kaldı oğlum? Bütün bağlar koptu o kara gümrük. Selamünaleyküm abim.
Aleykümselam.
Şu buketler ne kadar abicim?
Kardeşim onlar üç bin lira.
Abi şimdi biz şehir dışından geldik de bir hayırlı bir iş için. Bir kız isteme şeyi vardı da bir indirim olabiliyor mu bize abi?
Kardeşim onlarda indirim yapamıyorum ya. İthal onlar biliyor musun? Yurt dışından geliyor.
Biraz bir şeyler yapsan da abi.
İnan bir şey yapamıyorum güzel kardeşim ya. Bak aşağılarda daha uygun yerler var. Belki oradan halledersin, olur mu?
Tamam abi. Hayırlı işler hocam, sağ ol.
Sağ ol kardeşim.
Oğlum adama niye öyle yaptın? Gariban adamdı ya.
Ya dolaşsın gelir yarım saat sonra.
Yapsaydın bir şeyler, yazık ya.
Boş ver, gelir o birazdan, bak görürsün. Bu yeni çıkan arabalardan değil mi ya?
Sorma ya, ne ara aldı bunu?
Millet alıyor ya, paralar alıyor.
Geliyor geliyor.
Abi hoş geldin.
Ya bizim arkadaş şurada bir petrol açtı.
Biliyorum abi, yeni açıldı aşağıda.
Ee, ona gideceğim açılışa da ne götüreyim ona?
Abi çok güzel buketim var burada sana.
Ya bunları bırak, onlar dandik ya.
Vazoda bir şey ayarlayayım.
Yok yok, onlar iki güne solar onlar. Şöyle kalıcı bir şey versen bana.
Abi kalıcı ofis için burada bak yeni geldi. Çok güzel kaktüsüm var. Ondan vereyim.
Durur mu onlar diyorsun?
Tabii abi, bu tam ofis için.
Tamam, kaç para o?
Abi on üç bin lira bunlar.
on üç ona çok, sen onu geç. Ben onu nereden aldığını biliyorum senin de şimdi gidemedim, işim var diye.
Bunlar İtalya abi, biraz pahalı oluyor ya.
Sen al şurada yedi lira var.
Abi yedi lira çok az oldu be.
Paket de yeter o, bir dahakine şey yaparız. Hadi.
Tamam abi, ayağına alsın öyle diyelim bakalım.
Hadi.
Şimdi sen abi arabaya kadar eşlik et, beni almasın. Abi
Aynen.
Tabii abi,
sen git çay söyleyeyim istersen.
Yok yok, çay hacı, acele getir hemen.
Tamam abi, hemen gönderiyorum.
Hadi getirin hemen, getirsin çocuk.
Tamam, tamam abi.
Ulan zengini görünce nasıl yumuşuyorsun? Biraz önce geldi gariban adama iki kuruş indirim yapmadın.
Oğlum bu gelir ya. Sen ne, ne kaldın garibanda be kardeşim.
Şu bizim Gökhan değil mi ya?
Evet o.
Alalım da yürümesin oğlum ya.
Bizi bekliyor zaten her sabah baba.
Gökhan.
Tamam. Bayram abi günaydın.
Atla oğlum, bırakalım seni.
Ben yürürüm abi metrobüse.
Lan yabancı mıyız, atla.
Tamam abi tamam.
Hoş geldin evladım.
Sağ ol Bayram abi ya. Teşekkür ederim. İyi denk geldik.
Erdi ne haber?
Sana ne?
Erdi.
Çok akıllı ya. Abi var ya. Şu diğer mahallede bakıyorum diğer çocukların arasında acayip sırıtıyor ya var ya. Şu diğerlerini de görüyorum abi, hepsi serseri ya. Aslanım benim.
Bu da biraz şımarık ama.
Yok yok abi o kadar olur abi, küçük çocuk ya. Kaça gidiyor nerede?
Ne yapacaksın?
Oğlum düzgün konuşsana.
Abi böyle artık şimdi çocuklar böyle ya. Bir şey olmaz. Benim yeğen de var, o da böyle.
Sen niye bizim arabamıza biniyorsun?
Oğlum düzgün konuş adam.
Oğlum ne bileyim denk geldi bindim işte Hakan abi. Bayram. Bayram abi sağ olsun aldı Erdicim.
Bu babamın montu.
Ne?
Bu babamın montu.
Yok bunu ben şeyden aldım ya. Bizim Sultan abladan aldım da. Babanın değil bu. Sultan abla verdi bir tane de vermiş.
Biz verdik Sultan teyzeye.
Ha öyle mi oldu Bayram abi?
Öyle hayır öyle olmadı. Çok yakışmış oğlum. Çok güzel olmuş. Güle güle giy.
Sağ ol abi.
Geldik oğlum, sen burada in.
Tamam baba.
Hadi bakalım iyi dersler Erdi. Allah zihin açıklığı versin koçum. Çok akıllı maşallah. Acayip. Bayram abi ben de şu metrobüste ineyim abi ya sana zahmet.
Yok oğlum bıraksaydım.
Ha? Yok yok abi ineyim ben daha ya yeter.
Tamam hemen sen giy.
Sağ ol abi. Ne yaptınız abim?
İyi, sen ne yaptın? Neredeydin ya?
Şu benim eski şirkete gittim ya, çocuklar çağırdı da.
Oğlum sen dün küfrediyordun adamlara.
Oğlum çağırdılar gittim oğlum, ne var?
Çok acayipsin ya.
Oğlum nereden çıkacağı belli olmaz kanka. Nereden çıkacağı belli olmaz.
Evet belli.
Sen tam bir sosyal kelebek oldun var ya.
Aynen sosyal olacaksın abi. Yarın öbür gün herkesin herkese işi düşebilir yani.
Doğru. Görüşürüz.
Ama seviyorlar beni, çok seviyorlar. Çok sev çok çağırıyorlar beni. Gel diyorlar. Tamam geliriz. Geliyoruz abi. Geliyoruz. Sarp Bey'in doğum günü abi. Akşam gidiyoruz sekizde.
Abi ben o adamdan nefret ediyorum.
Kanka ben de bayılmıyorum herhalde Sarp Bey'e.
Ben gelmem abi. Ben gelmem.
Ben sana da network olsun diye dedim hani gel orada bir iş olur, iş konuşursun. Yarın öbür gün bir şirket açarsın abi. Bu adamları hani tanı. Kanka şunu diyorum, spora giderken sabahları pa pa pa.
Spora mı yazıldın abi?
Bizim Eskişehir'den arkadaş vardı ya, bu spor salonu açtı şeyde. Altıntepe'de oraya gidiyorum abi.
Abi sen de herkesle görüşüyorsun ya.
Kanka görüşeceksin. Herkesle görüşeceksin. Herkese işin düşebilir. Tamam Karaköy'de biri bizi karşılayacak mı orada peki? Yani bizi davetiye mi? Tamam geliriz geliriz geliriz. Kanka akşam bir event var. Cemal Canlar, Memal Can hepsi orada. Oraya gidiyoruz kanka.
Abi sen mal mısın?
Ne?
Sabah akşam çalışıyoruz, iş var ya.
Kanka social connection, yeni bir bağlantı. O ajans dünyasının tipleri, o eventlerdeki insanlar hep orada oluyor. Influencerlar falan hep orada. Kanka orada testerlar, mesterlar da veriyorlar da onlardan da toplarız. Bir de fotoğraf çekiliriz güzel, öyle şık giyiniriz. Tamam. Connection hep yeni bağlantı, hep yeni bağlantı.
Alper Bey.
Heh, gel Emrah'cığım gel. Şu zam şeyini konuşayım da arkadaşlarla.
Evet Alper Bey.
Sen ne kadar aldın şimdi bizden?
Neyi ne kadar alıyorum Alper Bey?
Ne kadar senin maaşın?
Ha şey otuz bin lira.
otuz bin.
Evet.
Brüt mü bu? Net.
Neti, net evet.
Net bu değil mi? Ha, senin eline geçen bu değil mi? Ha tamam.
Evet evet evet.
Senin brütün var bir de de çünkü.
Ha brütü ben bilmiyorum kaç para.
Brütü sen bilmiyorsun, tamam.
Şu brüt aslında senin o zaman otuz dokuz bin oluyor. Böyle bir şey oluyor. Bize maliyeti senin otuz dokuz bin her ay.
Doğrudur Alper Bey.
Ee, özel sigortan vardı. Değil mi?
Var.
Yapıldı mı sana?
Tabii her çalışan gibi ben, ben bana yapıldı, evet, evet.
Tamam ben seni söyleyeyim. Yapıldı mı sana? Özel sağlık. Yapıldı. Kullanıyorsun değil mi sen onu, gidiyorsun?
Tabii ailecek kullanıyoruz.
Gidiyorsunuz değil mi? Yemek kartı verildi. Değil mi?
Verildi.
Veriliyor her ay. Yatıyor mu onlar? Her ay, her ay başına yatıyor değil mi onlar?
Tabii düzenli olarak. Tabii tabii.
Tamam.
Bir canını sıkın gibi ama Alper Bey.
Yok ya. Bir, sabah bir tartışma oldu da yukarıyla bir.
Yönetimle mi?
Ha, bir kavga ettik falan, biraz vurdum kapıyı çıktım. Kavga ettim, bayağı bir şey oldu. Sert geçti yani.
Ya ayıptır sorması ama ne için Alper Bey?
Yok, sizin için. Sizin için kavga ettim ha.
Bizim için? Ha, oranlarla alakalı mı?
Evet, oranları beğenmedim çünkü. Bayağı çok düşük yani. Yüzde on falan konuşuluyordu. Evet, ben de bayağı bir kavga ettim yani.
Gerçekten mi Alper Bey?
Hatta dedim ben de vermeyeyim, ben istemiyorum dedim. Bu sene kendime almadım ben.
Siz bu sene zam
Yok, ben kendime yaptırmadım. Size, sizin için uğraştım bayağı.
biz alalım diye. Gerçi Alper Bey hakkınız ödenmez.
İşte sen ve birkaç kişi. Herkese de değil. Sen ve birkaç kişi bayağı bir çabaladım yani.
Gerçekten hakkınız ödenmez Alper Bey.
Bayağı saç saça baş başa girdik yani. Bayağı öyle diyeyim. Şimdi senin için yüzde onu biraz zorladım ben. Yüzde şöyle bir şey yaptım.
Alper Bey Allah razı olsun sizden ya.
Yalnız bu sana böyle e, içeride çaktırma. Yani herkes yüzde on, yüzde beş alan var öyle diyeyim sana. Bayağı çok kötü içerisi. Çok kötü, çok kötü, çok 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 kötü, çok kötü.
İnanmıyorum ya. Çok düşük.
Çok bayağı kötü yani.
Aşırı düşük alanlar var.
Bir iki kişi işten hatta bu sene dediler ki artık gönder. Bazı bir iki kişi gönderilecek yani.
Aman Alper Bey. Evet.
İçeride de buradan da çıkarken mutsuz görün, tamam mı? Yani sorarlarsa falan çok kötü de çık git yani.
Tamam Alper Bey ben. Ben.
Çok çaktırma kimseye.
Tamam. Allah razı olsun Alper Bey ya.
Tamam mı canım?
Çok sağ olun.
Sen bayağı şeylerin, Hakanların falan bayağı yerlerde.
Mahcup etmeyeceğim sizi.
Çok kötü.
Tamam ben bir şey duymadım. Ben gidiyorum.
Aynen.
Direkt gidiyorum ben.
Tamam canım. Mahcup etme beni bu sene, tamam mı? Sana daha bir performans bekliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok, yüzünüzü kara çıkartmayacağım.
Şu Hakan'ı yollasana bana.
Tamam tamam Alper Bey ben gidiyorum.
Gel Hakan'cığım. Çok çabaladım. Çok çabaladım. Bayağı. Bayağı sağ solu kırdım yani öyle diyeyim sana. Ortalığı dağıttım. Senin için.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba.
Merhaba.
Ee, rezervasyonumuz var mıydı?
Yoktu rezervasyonumuz ya.
Aa, yok mu? Yalnız bu gece fullüm yani. Çok kalabalık içerisi. Size...
Abi içeride incin top oynuyor ya. Nasıl kalabalık?
İşte yani bütün masalarım rezerve arkadaşlar. Maalesef. Biz kaç kişiyiz şu an?
Ya biz bu kadar abi, gördüğün kadar iki kişiyiz.
Kaç kişi? İki kişi mi toplam?
Evet.
Anladım.
Bir şefle falan konuş abi sen. Bir, ha, bir yer ayarla bize.
Ya çok zor.
Karnımız aç bizim ya.
Çok zor. Bir konuşayım ama çok zor. Çok zor. Lütfen bekleyin.
Ayarlarsın sen abi ya. Bekliyoruz.
Bekleyin. Bir iki saniye bekleyin. Şefimle bir Zanilo ile konuşup hemen geliyorum. Bekleyin.
Tamam hocam.
Arkadaşlar e, içerisi full. Maalesef sadece barda sizi ağırlayabileceğim, misafir edeceğim.
Abi sen mal mısın ya? İçerisi bomboş.
Malım.
Hem de nasıl malım. Aylardır her gelene çok yoğunuz, doluyuz diyorum. Az önce sizden önce gelenlere Mart'a kadar doluyuz dedim. İmaj peşindeyim. Piyasaya çok yoğunmuşuz imajı vermeye çalışıyorum. Ben de böyle bir malım. Ne münasebet beyefendi? Siz mal mısınız?
Asıl ben malım. Instagram'dan gördüm de geldim. Belki bir iki story atarız dedim. Karnım da doymayacak büyük ihtimalle. Bir de bir ton para vereceğim. Akşam eve dönerken köşedeki tavuk pilavcıdan pilav alacağım. Üstüne de ketçap sıkıp yiyeceğim.
Neyse beyler, gidiyor musunuz? Barda oturmaya razı mısınız?
Yok kardeş, biz gidiyoruz ya.
Yok kardeş ya. Biz istemeyiz, gidiyoruz biz ya.
Güle güle, Allah'a emanet olun.
Hadi hayırlısı.
Güle, bay bay.
İşler.
Bay bay. Böyle işte Mustafa amca, her sene süslerler burayı.
Oğlum ne süs yapmışlar buraya oğlum ya.
Aa, evet evet işte böyle cadde kalabalık, insanlar yürüyor filan burada.
Ben yaşayamam oğlum bu kalabalıkta oğlum.
Değil mi? Alışveriş yapıyor, yemek yiyor işte insanlar.
He.
Şimdi yarın Ayasofya'ya gidiyoruz seninle.
Gidelim bir namaz kılalım oğlum vallahi.
Değil mi? Oradan aşağı Sirkeci, Sirkeci.
Sevaptır. Oğlum bir pasaj var orada telefoncular. Oraya götür beni oğlum.
Telefonculara da götüreceğim seni, balık ekmek, balık ekmek yaparız.
Oraya götür oğlum.
Balık ekmek yaparız.
Yeriz oğlum.
Ya.
Onu da yeriz.
Ertesi günü de şeyde planlamış, Sarıyer taraflarına götüreceğim seni.
Oğlum gidene kadar gezdir beni.
Full gezdireceğim seni, merak etme.
Hadi bakalım oğlum.
Hadi yürü, hadi.
Düş önüme yürü.
Beni takip et.
Düş önüme yürü.
Mustafa amca bitti son bunlar. Kömürlükle doldu zaten.
Oğlum onların devamı var ormanda, arabaya sığmadı. Haydi gidip alalım onları seninle beraber.
Bitmedi mi Mustafa amca daha ya?
Oğlum bitmedi işimiz gücümüz daha oğlum. Sen de yani işin iş zamanı geldin köye, yazın gelmezsin ya.
Yazın da fındık toplatıyor. Sanki çok yazın dolanıyoruz. Tura çıkıyor sanki Mustafa amca.
Oğlum gelseydin Yakup gezdirirdi seni yazın ya. Köyün iş...
Nerede Yakup? Yakup'u niye göremiyorum ben iki haftadır?
Çarşıda oğlum nasıl gelsin buraya?
Ne yapıyor çarşıda?
Çalışıyor da oğlum o da ya. İşleri var.
İyi tamam çalışsın. Tam şunları bırakayım gideriz ya.
Sen koy da gel oğlum. Köyün işi bitmez. Yazın ayrı kışın ayrı.
Ben seviyorum zaten.
Haydi. Seviyorsun da oğlum. Sen de bir iş yapıyorsun, on tane laf söylüyorsun adama ya.
Oh.
Serumuzu taktım Gökhan Bey. Bir şey olursa bana seslenirsiniz, olur mu?
Oh. Teşekkür ederim. Ne koydun içine onun?
Ağrı kesici var içerisinde, Avil var.
Vitamin yok mu?
Yok, hocamız vitamin olarak yazmamış. Böyle reçete yazmış.
Ya o vitaminden koysun, benim şeyim var. Atom biliyor hoca. Ben geliyorum her hafta buraya. Benim atom ondan yapsınlar bana ya. Bir konuşun.
Ben bir sorayım.
Mehmet Bey yok mu? Mehmet yok mu Mehmet Bey?
Yok, o, o bu hafta nöbetçi değil.
Değil mi?
Ben hocamla bir görüşeyim isterseniz.
Tamam sana girişteki kızlar biliyor onu, şey yap.
Ona göre geleyim yapayım. Tamam, ben bir görüşüp geleceğim, olur mu?
Tamam. Bir de şu ışığı da kapa şuradan sen az şurada. Işık şurada.
Tamam, ben kapatacağım ışığı.
Gözüme şu bu migren ya vuruyor, acayip vuruyor, çok fena.
Tamam.
Geç kalmıyor muyuz şu an? O zaman içeride bekleseydin. Burada niye bekletiyorsun beni? İçeride oturuyordum ben. Mustafa abi günaydın. Senin haftalığı yatırdım abi. İki haftalık önden yatırdım, bilgin olsun.
İki gün ben şehir dışında olacağım. Dükkan sana emanet. Orada biliyorsun yaş olarak da sen hepsinden büyüksün. Çocuklara abilik yapmanı istiyorum senden. Senin o zam muhabbetin de ben gelince bir konuşalım abi sen. Ben o konuda pozitifim abi. Adem günaydın kardeşim. Ben şimdi dükkana gelmeyeceğim. İki gün şehir dışındayım. Biliyorsun benden sonraki oradaki en yetkili eleman da sensin. Şu senin Kocaeli spor forman gelmiş. Onu sana getireyim, benim evde kaldı. Dönünce de şu askerlik muhabbetini konuşalım. O bedelliği nasıl halledeceğiz? Orada bir sana neler yapabileceğim onu bir konuşalım. Aysel ablam, dükkan sana emanet biliyorsun. Sen benim oradaki elim ayağım gözüm yine kulağını gözünü açık tut ablacığım. Ben iki gün sonra geliyorum. Ben dönünce konuşuruz zaten neler oldu neler bitti. Haftadan da gönderdim. Hadi iyi çalışmalar ablam, bay bay. Baba. Getirdim buraya. Bir şey istiyor musun baba? Başka mı? Çay anne çay. He? Güzel yapmışım. Buyur baba. Behçet abi çayın bitti mi? Varsa.
Ha, bir varsa ver bana da ya.
Tazeleyeyim ben Behçet abi.
Ha, getir sana zahmet hadi.
iki yüz euro diyor ya. Ne kadar iki yüz euro?
Yani yedi bin dört yüz falan.
Aynı ya.
Yani.
Aynı, birebir aynı şey yok. Öyle bir mantıklı gelmiyor yani. Taşımanın anlamı yok.
Uçuşumuz kalkışı mütakip yaklaşık bir saat otuz dakika ve otuz dört bin fitten gerçekleşecektir. Meteorolojik şartlardan ötürü kalkıştan sonra bir süre uçuşumuzun yaklaşık ilk yirmi dakikalık bölümünde hafif şiddetli türbülansla karşılaşmayı bekliyoruz. Her şey bizim kontrolümüz altındadır. Herhangi bir sıkıntı söz konusu değildir. Sadece kemer ikaz ışıkları yandığı sürece yerlerinizde kalıp kemerlerinizi
Abi domates yerine domates demişim, adam küfür etmiş. Benim suçum ne? Aynen öyle, adam adama savunma yapar. Abi aynısını anlatıyorum ben, ne diyeyim şimdi? Başka cümle yok. Ribantla hepsi savaşırlar yani. Sıkıntı yok. Problem olmaz abi yani. Ne olacak? Bam bam bam. Aynen öyle.